Merhaba arkadaşlar. Evime ve mutfağımın balkonuna hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Evinizden huzur, sağlık, mutluluk, bereket, afiyet, sıhhat hiç eksik olmasın dileği ile evet bugün Ceylan Gözüyle açılışımı yapmak istedim. Ceylan Gözlerinin ikinci kez çiçek açışı. Evet sevgili arkadaşlar, bugün bu yıl enteresan bir şey oldu. Ceylan Gözlerim birinci dönem çiçeğini açtı. Bu ikinci dönem çiçeği ama tabii ki birinci dönemki gibi böyle coşkulu, neşeli değil. Olsun, buna da razıyım ben. İkinci kez çiçek açtı. Evet, ceylan gözlerinde en çok e, yapmamız gereken şu arkadaşlar. Çiçeği bittikten sonra hemen şuradan çiçeklerini üzerinden aldığınız takdirde bu şekilde çiçeği hem daha güzel oluyor hem de e, performansı daha yüksek oluyor. Ama şu da bir gerçek, ceylan gözleri e, kökleri aşırı şekilde yorulduğundan dolayı çok çabuk yaşlanıyor. Buna da dikkat edin sevgili dostlar. Çünkü ben bunu yıllardır yaşıyorum. Hani kıyamıyorum. Diyorum ki kökün azsa dursun, herhangi bir şekilde bir şey olmaz diyorum. Bakın size bahsettiğim şu. Çiçek açtı. İkinci kez çiçeğini açtı bu da. Köküne gelelim. Bakın arkadaşlar, köküne kadar asma dalı gibi her videomda söylüyorum. Evet arkadaşlar, şunu da şuradan göstereyim. Anneleri bu. Gördüğünüz gibi yavrusu şöyle gösterdiğim zaman bakın bir, iki tane anne var. Bir tane bu yıl diktiğim yavru var. Yavrunun yapraklarını gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar daha sağlıklı ve de aşağıya doğru şöyle iniyorum. Bakın bunun dalı da aynı böyle asma yaprağı gibi ama üzerindeki e, en uç yaprakları daha böyle parlak duruyor. Fark ettiyseniz yapraklar da aynı asma yaprağına benziyor. Evet, ben ne yaptım? Buraya yeni leydi tekrar diktim. Nereden diktim biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şu çiçek dalı var ya. Şu çiçek dalı şunu, şunu buraya koydum. En çok tutan sardunyaların ceylan pardon ceylan gözlerinin tuttuğu yer burası arkadaşlar. Hiç ana dalıyla uğraşmayın. Ana dalları bu şekilde şöyle kalın olduğundan dolayı, yani şu kısmı kabuklu, çok kabuklu olduğundan dolayı burası kökü hemen patlatmıyor. Kökü patlatamadığı için de tutturmakta zorlanıyoruz. Ceylan gözlerini eğer dikecekseniz veyahut da birilerinden isteyecekseniz kesinlikle ve de kesinlikle bakın arkadaşlar, benim tekrar buradan e, o iki saksı artık şuradaki iki saksı benim yaşlandı. Şuradaki taze dalını tercih edip oraya dikeceğim. Ömrümüz var ise Seneye ilkbahara Allah'ın izniyle, ooo bu da tüledeymiş. Kuzum benim. Onu hemen öne çekmem gerekiyor benim. Evet arkadaşlar, böyle kazalarla da karşılaşabiliyorum. Evet, kesinlikle ve de kesinlikle dikeceğiniz dal bu şekilde. Bakın mesela burada ceylan gözü var. Şurası bir sürgün arkadaşlar, çelik. Ama gelip de şuradan kalın olsun, benimki çabuk çabuk tutsun derseniz, şu dalı tercih ederseniz, az önce dediğim gibi bakın şu dalı tercih ederseniz bunun şurada kök patla-, patlatması çok sıkıntı oluyor. Ama buradan şu tazeyi diktiğiniz zaman bunun kök patlatması çok daha kolay oluyor. Buna kesinlikle dikkat edin arkadaşlar. Eğer buna dikkat ederseniz işte herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamazsınız. Evet, bir tane çiçeğimi, sardunyamı buraya bıraktım. Bakın arkadaşlar, şuradaki size göstereyim. Buradaki tohumu sevgili dostlar. Şurayı bakın tohumunu atmış. Gördünüz mü? Nasıl sabitleyebilirim ben bunu? Şöyle size sabitleyeyim ki tohumunu size göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, bu şu an elimde iki tane tohumu var. Sardunyaların tohumu bu şekilde çıkıyor. Yani bunlar tohumunu veriyor. Bile bile bıraktım ki bunu. Şu tohumu aldığınız zaman çiçeğin içinden gelelim. Bakın ben buraya tohumunu diktim. Bakın burada tohumdan iki tane sardunyam çıktı. Gördünüz mü sevgili arkadaşlar? Aynı şekilde bunu da bakın ben buraya bu mavi saksıyı belirledim. Şu tohumları şöyle alıyorum. Sizin gözünüzün önünde gerçekten o zaman tohumu çok sordunuz bana. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Bakın şöyle sabitliyorum tohumu. Evet. Şöyle bir parmak ucu şu kadar bir şey bastırıyoruz. Üzerini kapatıyoruz. Nasılsa bu saksı burada illaki sulanıyor. O sulandığı zaman aynı şekil geliyorum. Bunu da şuraya dikeceğim arkadaşlar. Bakın tohumun ucunda şöyle hafif bir tüy gibi bir şey var gördüğünüz gibi. Bunu da buraya dikiyorum sevgili arkadaşlar. Bir parmak ucu. Evet. Ne yaptım? Buraya iki tane daha, bir buraya, bir buraya. Ee, sardunyaları dikmiş oldum tohumundan. Evet, tohumları bu şekilde aldığınız takdirde evet kesinlikle çıkacaktır. Onu oradan alırsınız, başka bir saksıya dikersiniz. Evet, bakın gördüğünüz gibi yeni diktiğim bu da ceylan gözü. Bunun ucundan almıştım. Buraya koydum. Bakın bunları burada gençleştiriyorum. Başka saksılara aktarıyorum. Sizler de kesinlikle böyle yapın. Ee, ceylan gözleri çok aşırı şekilde e, saksıda kaldığı zaman ana kökleri seneyeki çiçek verimi çok yüksek olmuyor ve de çok uzadığından dolayı dallarını kesinlikle kesinlikle şu uç kısımlarından tercih edip saksılarınıza koyduğunuz zaman seneye ilkbahara yüzünüze daha da güzel gülecektir sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi hemen geçelim kürümüze.
Evet arkadaşlar, şöyle bakın, e, David üç var. David üçü şöyle damlatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın beş saksım var orada, beş hatta daha fazla. O sadece beş damla arkadaşlar. bir litre suyun içine şöyle karıştırıyorum. İyice fermente olmasını istiyorum. Ağzını kapattım. Evet arkadaşlar, şimdi balkonuma çıkıyorum. Evet, burada yeni diktiğim hemen böyle tohumun üstündeki, bakın yeni diktiğim tohumlarımın üzerine suyu veriyorum. David üç, bakın bunlar unutmayalım ki saksı çiçekleri arkadaşlar. Kesinlikle kesinlikle takviye besin vermemiz gerekiyor. Takviye besin, unutmayın ki dediğim gibi güneşten tam güneşin alnında durmadığı için biz ne yapıyoruz? Takviye besin veriyoruz. Saksıdaki toprak bir yere kadar sadece besin takviyesini yapabiliyor. Ondan sonra ne yapmamız gerekiyor? Bizim kesinlikle saksılarımıza takviye besin vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunlar saksı çiçeği, az önce dediğim gibi, yani besin vermeden, takviye besin vermeden kesinlikle ve de kesinlikle olmaz arkadaşlar. Ah, bütün bunu ceylan gözlerime, sardunyalarıma böyle bolca veriyorum. Evet, bir tane de şurada saksım var. Hemen ona da veriyorum. Sulamasını yaz aylarında kontrol edin sevgili dostlar. Çünkü çok aşırı şekilde e, sardunyalar susuzluğa dayanamıyor. Onun için dikkatli bir şekilde, kontrollü bir şekilde toprağınızı kontrol ede ede e, saksılarınızı, sularınızı ikram ediniz dostlar. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bir başka videomda buluşmak ümidi ile kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hepiniz tek tek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.